Herkese merhabalar. Halk T V ekranlarında ben Şahin Aybek, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Aslında kendi yaşam başarılarla dolu önemli bir isim. Sınav antrenörü, Türkiye'nin ilk ve tek sınav antrenörü İsmail Murat Aydın'la konuştuk. Neyi konuştuk? Türkiye neden tırnak içerisinde bir sınavlar ülkesi haline geldi? Değerli hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş, hoş bulduk Şahin Hocam. Ne çok teşekkür ediyorum. Ben çok iyiyim. Bu nazik davetiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Sizlere sormalı.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım iyisinizdir.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz. Bugün sınavlar açıklandı. Biz sizinle bugün önemli bir başlıkta konuşacağız. Türkiye tırnak içerisinde neden bir sınavlar ülkesi haline geldiği konuşacağız. Sınavlar ülkesi ve öğrenmeyi öğrenmeyi konuşacağız. Zaman yönetimi adına ilk sorumla başlamak istiyorum.
Hı hı.
Ee, Türkiye neden bir sınavlar ülkesi haline geldi ve bu öğrenmeyi nasıl etkiliyor Sayın Aydın?
doksan dokuz yılıydı. Ben bu yolculuğa çıktığım yirmi altıncı yıl. E, doksan dokuzda rahmetli nur içinde yatsın Ahmet Mete Işıkara hocamız vardı.
Hı hı.
Deprem profesörü, Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi. Onun bir sözüdür aslına bakarsanız her şeyi özetleyen benim görüşüme göre. Nedir hocam o? Hocamız derdi ki Türkiye'de yaşayan insanlar depremle yaşamaya alışacaklar çünkü biz fayların üstünde yaşıyoruz. Bir benzeri metafor olarak düşündüğümüzde Türkiye'de yaşayan gençler ve aileler sınavla ve onun getirdiği kaygıyla yaşamaya alışacağız. Çünkü biz sınav ülkesiyiz. Neden? Çünkü nüfusumuz yönetilebilir olmanın çok ötesinde. Nüfusumuzun çok olması işin niceliksel değişkeni ama bir de niteliksel değişkenler var ve beklentiler var. Bugün sınav sonuçları açıklandı. Dediğiniz gibi herkesin hakkında hayırlısı olsun. Hem öğrencilerin hem velilerin bu arada.
Amin, amin.
Buradan herkesi kutlayalım. Emek veren, alın teri döken herkesin. Beklentilerin ne olduğunu aslında sorguladığımızda her şeyin de daha net olduğunu görüyoruz hocam. Nedir hocam o? Sonuçlara bakıyoruz. Herkes bir şeylerin derdinde, geleceğini planlamanın, geleceğini inşa etmenin. Hocam tıplar yükseldi, mühendislikler düştü, işletmeler düştü, hukuklar yükseldi. Şimdi nicelik olarak seksen milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. Öğretim aşamasında olan anaokul, ilkokul, ortaokul, liseyi topladığımızda on sekiz yirmi milyonluk bir yekün teşkil ediyor bu. Bu çok ciddi bir sayı hocam.
Hı hı.
Şimdi biz her zaman Finlandiya örneğini veriyoruz veya işte İskandinav kültürünün örneğini veriyoruz. Realist ve objektif olmak gerekirse Finlandiya'nın nüfusu toplam beş milyon ve orada toplam öğrenci sayısı üç yüz beş yüz bin civarında ve bu yönetilebilir ve gerçekten de bireye, kitleden azade olarak bireyleri parmak izi olarak her öğrencinin belki yeteneklerini, belki ilgilerini hakkaniyete paralel olarak belli bir eğitim kademesine yerleştirmek mümkün olabiliyor. Bununla birlikte Türkiye'ye dönüp baktığımızda Türkiye sadece Türkiye değil, Türkiye gibi nüfusu çok fazla olan ülkelere ve yönetim anlamında liyakatin, özellikle geçtiğimiz, yaşadığımız süreci göz önüne alırsak, liyakatin, objektivitenin, bilimin, aydınlanmanın, rasyonalitenin ve gerçeğin Ne kadar takdir edilebildiğini tartıştığımız bugünlerde objektif olan, mümkün olan en iyi bir yöntem olmasa da mümkün olan en az zarar verici ya da en az kötü olduğunu söyleyebileceğimiz merkezi sınavlar yapmak zorundayız hocam.
Hı hı.
Çünkü bunu yapmadığımızda, bunun e, fırsat maliyeti dediğimiz, yani bunun alternatifi modellere baktığımızda işlerin çok da güvenilir ya da çok da soğukkanlı ve hani doğru edilmiş bir sonuca ulaşamayacağını düşünüyorum. Ne kastettiğimi anlatabildiğimi düşünüyorum.
İsmail Hocam şunu, şunu merak ediyorum.
Hı hı. Buyurun.
Şu an bizi milyonlarca Halk T V izleyicisi izliyor ve onlara şunu da söyleyelim. İsmail Hocam'la Halk T V nokta com nokta T R'de e, yine diğer e, köşe yazılarımız ve röportajlarımız gibi çok değerli bir röportaj gerçekleştirdik.
Hı hı.
Detayları oradan okuyabilir aslında bu konu, bu konuşmalarında. Sizin ne yaptığınız o röportajda sizin şöyle bir başlığınız var. Sınavsız eğitim seçimsiz demokrasiye benzer. Soru geliyor. Peki sınavı kaldırmak tamamen mümkün mü? Sınavsız bir eğitim sistemi bir ütopya mı, bir hayal mi?
Soruyu doğru tanımlamak gerekiyor. Öncelikle hipotezin varsayım kısmını bir ele alalım. Hani sınavsız bir sistem seçimsiz demokrasiye benzer. Sorunu doğru tespit etmek gerekiyor değerli Şahin Hocam. Sorun sınavın kendisi mi yoksa sınava bizlerin atfettiği, bizim an-, yüklediğimiz anlamlar mı? Tıpkı başarıya ya da başarısızlığa bizlerin yüklediği anlamlar gibi. Şimdi sınavı kavram olarak baz alırsak, sınav bir ölçme modeli. Eğitimde ölçme değerlendirme ana bilim dalında bir yöntemdir bu. Çoktan seçmeli, maddi analizi vesaire. iki bin on yedi yılında Ö S Y M farklı bir modele geçmişti. Açık uçlu soruları da denediler. Yakın vadede işte yapay zekayı da e, işin içine katıp yapay zekayı da dahil edip soruları yapay zekayı da destekleyerek hazırlayacaklarına dair bir bilgi de açıkladılar. Bunlar iyiye yönelik reformlar. Bunlar sınavı daha iyi, daha homojenize, daha rasyonel hale getirebilme yolunda atılan adımlar. Sorunuza gelecek olursak, sınavsız bir model mümkün mü?
Hı hı.
Şimdi sınavsız bir modelin mümkün olabilmesi için e, merkezi sınavları yok saydık diyelim. Ya da ortaöğretim başarı puanı gibi hani subjektif olduğunu bildiğimiz kavramları yok saydık. Bunları dışarıda bıraktığımızda elimizde liselerde ister özel okulları olsun, ister milli eğitime bağlı devlet okulları olsun, ister açık lise olsun vesaire. Elimizde veri olarak gerçekler sadece okulda alınan eğitim, okulda bu eğitimi vermekle mükellef olan ve yetkinlikleri de soru işareti olduğunu hepimizin bildiği öğretmen kadrosu, herkes için söylemiyoruz tabii ki. Genele bak bakıyoruz. Yukarıya da baktığımızda, yani tepeden aşağıya doğru bir hiyerarşik sıralamaya baktığımızda bunların mümkün olduğu kadar objektif olması gönül istiyor. Yönetimin, idarecilerin, öğretmenlerin, öğrencilerin mümkün olan en ideal formatta, en hayalini kurduğumuz ütopya dedik ya, keşke böyle olsa. Ortaokuldan liseye, hatta ilkokuldan, ilköğretimden ortaokula, ortaokuldan liseye kariyerini planlamış öğrencinin yetkinliklerini, bilgi becerilerini, ilgi alanlarını, müzikle ilgilenen bir öğrenciyi gerçekten müziğe yönlendirmek, resimle, görsel sanatlarla ilgilenen veya akademik, matematikle, edebiyatla, sanatla vesaireyle gerçekten homojen ve gerçekten rasyonel bir şekilde ama el değmeden, subjektivite olmadan Hamili kart yakinimdir, işte falancayı liseye alınız ya da Fransa'daki bakalorya sistemi gibi bir jüri var ama o jüriye güven var ve o jürinin fikirleri ya da yaptırımları e, ciddi, yani tırnak içinde liyakat sahibi olduklarını bildikleri için <laughs> öğrenciler de, öğretmenler de o jürinin gerçekten doğru yönlendirdiğini, bir öğrencinin gerçekten bir üst başı basamağa geçerken yetkin ve yeterli olup olmadığını sorgulayan bir mekanizma var ve orada merkezi sınavlar tek değişken değil. Buna benzer Almanya'da, farklı ülkelerde farklı mekanizmalar var. Sınav yine var ama sınav tek değişken değil, merkezi sınav. Türkiye gibi bir ülkeyi düşünün şimdi. Geçtiğimiz, yaşadığımız süreçleri düşünün. İşte sahte diplomalar vesaireler, tartışmalar vesaire.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Söylemeye bile gerek yok. E şimdi gerçekle sahtenin, gerçek bilgiyle yalan bilginin, işte gerçek diplomayla hatta gerçek diplomayla sahte diplomanın ayırt edilmesinde bile zorluk çektiğimiz bugünlerde hocam sınavları kaldıralım.
Hı hı.
Peki sınavları kaldırdığımızda elimizde kala kala elde var. Asıl problem burada işte hocam. Sınavın kendisi, tekrar söylüyorum, en iyi çözüm değil biliyorum. Ama onun alternatif maliyetindeki bu çözümler, işte hamile kart, torpil ki hali hazırda da mülakatlar yaşadığımız gerçeklerden bir tanesi.
Hı. Maalesef, maalesef. Hocam, Türkiye'de başarı ve başarısızlık kavramları da sorunlu. Röportajda da bunu söylüyorsunuz. Neden? Ne görüyorsunuz buraya baktığınızda?
Acar Hoca'yı da buradan almış olalım. Kulakları çınlasın. Değerli hocamız, hepimizin hocası Profesör Acar Baltaş Hoca der ki, en tehlikeli yalan içine doğru karışmış yalandır. Öğrenciler, Türk gençleri, aileleri belki başarıyla zehirlenmektedir der saygıdeğer Acar hocamız. Bu o kadar doğru bir tespit ki hocam. Ne demektir hocam başarı zehirlenmesi? Başarıyı doğru tarif etmek. Hep her zaman tanımlara gitmek gerekiyor. Doğru tanımlamak gerekiyor. Başarı dediğimiz şey falanca üniversiteden filanca bölümden mezun olmak olarak tanımladığımızda çok kısıtlı bir tabire giriyor. Özellikle bu sosyal medya çağında doğru ya da yanlış olduğunu fark etmeden her türlü bilgiye ulaşabildiğimizi zannettiğimiz bilgi çağı diyoruz ya, aslında doğrusu biliyoruz da ne oluyor çağı derim ben ona.
Hı hı.
Başarıyla zehirlendiğinizi fark etmeden aslında başarıyla zehirleniyoruz. Nasıl hocam? Şöyle. Örneğin sosyal medyaya baktığımızda görsel yazılı basın vardı eskiden. Editoryal, bir, bir çeşit editoryal kontrol mekanizması sonrasında daha rasyonel gerçeklerle karşılaşıyorduk. Ama şu anda sosyal medya dediğimiz çok büyük bir defans göstermemiz gereken bir gerçek var ki öğrencilere başarıyı, annelere babalara daha doğrusu başarıyı sadece akademik başarı olarak ya da sadece falanca üniversitede filanca derece, bir de o derece, derece kavramı da var. Başarıyla, dereceyle zehirleyen bir kitle oluşmaya başladı ve bu korkunç boyutlara ulaşmaya başladı değerli hocam. Çünkü bu hani benim branşımdan bir tanesi de psikoloji. Ben bunu psikolojik bir terör diyorum. Çünkü baktığımızda Türk Dil Kurumu'na korku salmak, başarısızlığı bir öcü gibi göstermek, öğrencilerin veya velilerin veya çocukların, genç yetişkinlerin başarısız olmaktan korku, başarısız olmaya karşı bir defans, bir fobi geliştirmelerine sebep oluyor. Ve başarısızlığı doğru tanımlayamadan bunu yapmış oluyoruz. Bu korkunç bir şey.
Öğrenciler gerek akademik olarak gerek sosyal yaşantılarında spor yapan bir öğrenci sporunu bırakıyorsa sırf akademik derecesi için, belli baremde akademik seviyede bir şeyleri kazanabilmek için e bu bir başarısızlıktır hocam.
Hı hı.
Bana neler, hangi öğrenciler, nasıl velilerle karşılaştığımı bilseniz, başarı dediğiniz şeyin ilk bine girmek olduğunu zanneden öğrenciler mi istersiniz? Efendim işte ilk bine girdiniz, başarısız oldunuz, ilk yüzdesiniz, başarıdır deyip öğrencinin tekrar mezuna, tekrar sınava giren öğrenci mi istersiniz?
Hı hı.
Ve bunların tamamı öğrencilerin ve velilerin en temel o kadim soruyu belki de ya da en temel o kadim uyarıyı kendilerini düstur edinmemelerinden kaynaklı. Kendini bilmek hocam. Kendini bilmek.
Hı hı.
Bu o kadar değerli, o kadar kadim bir gerçek ki kendinizi bildikten sonra başarının ne olduğu parmak izi gibidir. Akademik ve psikolojik parmak izi gibidir. Öğrenci vardır, resim sanatında muhteşemdir, çok büyük bir başarıdır o. Ama öğrenciyi siz sadece resim sanatında başarılı, matematikte, edebiyatta, tarihte yeterince akademik başarısı olmadığını düşünüyorsanız ve o çocuğu sadece negatif tarafından, sadece başarısız olduğu tarafından yaklaşıyorsanız bu çocuk depresyona zemin hazırlıyorsunuz ve elindekinden de oluyorsunuz.
Hı hı.
Doğru soru nerede başarısızız değildir, nerede iyi olduğumuzu keşfetmek gerekiyor.
Peki.
Üzerinde vurgulamam gerekiyor bu.
Harika, harika, çok değerli, önemli açıklamalar yapıyorsunuz. E, son soruya geçmek istiyorum. Çünkü bizi şu an çok sayıda veli izliyor.
Buyurun.
Sınav hazırlığındaki öğrenci ve velilere ne tavsiye ediyorsunuz?
Her öğrencinin, az önce de söylediğim gibi her velinin akademik geçmişleri, parmak izleri farklı olmasından kaynaklı olarak genel geçer bir şey tavsiye etmek çok doğru olmasa da şunu söyleyebilirim değerli Şahin Hocam. Öğrencilerden yola çıkalım öncelikle. Her öğrenci en yakın aynaya, benim tabirimle gidip en yakın aynaya ben kimim sorusunu sormalı.
Hı hı. Hı hı.
Ben kimim? Ve kendini bil, e, düsturuyla ben kimim? Oradan yola çıkarak ben nerede güçlüyüm, nerede zayıfım, neresi eksik? Bir muhasebe yapmalı akademik olarak ya da sosyal olarak ya da bilişsel olarak. Velilere de nacizane tavsiyem bu. Velilerin, annelerin, babaların haklı olarak bir hayat gailesi, hayat mücadelesi var ve çocuklarınız için her şeyi onların iyiliği için istiyoruz. Bununla birlikte Çernişevski'nin çok güzel bir sözü var. Bütün yollar iyi niyet taşlarıyla döşelidir, cehenneme giden yolların taşları da. Anneler ve babalar daha, daha ya da daha çok bir şey yapmaktan ziyade onların yanında olsunlar. Onların aileleri, anaları, babaları olsunlar. Sevsinler hocam. Onların, onlara sarılsınlar. Çünkü sınav tekrarı olan bir şey. Bugün yirmi altıncı senemiz. Bu sınav geçen sene de yapıldı. Önümüzdeki sene de yapılacak. Bir dahaki sene de yapılacak. Ama on yedi on sekiz yaşındaki bir gencin on yedi on sekizi bir defa oluyor. Ve bu, bu şekilde ailelerin on yedi on sekiz yaşındaki o çocuklarına bir defa sarılmaları. Evet, sınav önemli, sınav gerekli ama onların hayatları ve onların ilişkileri her şeyden daha değerli hocam, emin olun.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için. Diğer detayları nokta com nokta t r'de okuyacağız. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum. Herkesin yolu açık ve aydınlık olsun hocam.
Sağ olun, sağ olun.
Saygılar.